Sevgili öğrenci arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda pekiştirme sıfatı ve küçültme sıfatları hakkında size bilgi verdim. Hepinize iyi dersler diliyorum. Değerli öğrenci arkadaşlarım, pekiştirme sıfatları diyerek buraya başlık attım. Hemen altına da bir soru cümlesi yazdım. Pekiştirme sıfatları nedir diye cevap veriyorum. Anlamı kuvvetlendirmek, yani pekiştirmek. Kuvvetlendirmek demek anlamı, anlamı pekiştirmek demek arkadaşlar. Söyleyişi daha etkili bir şekilde yapmak için biz ne yapıyoruz? Pekiştirici ifadelerden, kelimelerden yararlanıyoruz. Anlamı kuvvetlendirmek, söyleyişi etkili kılmak için oluşturulmuş sıfatlara pekiştirme sıfatı denir. Arkadaşlar biliyorsunuz ki sıfatlar mutlaka isimlerden önce gelir ve ismini yapar, niteler ya da belirtir. Bunu unutmayalım. Peki pekiştirme sıfatları nasıl yapılır? Şurada notta yazıyor bu. Pekiştirme sıfatları sıfatların ilk ünlüsünün sonuna P R S M, bakın P R S M ünsüzlerinden biri eklenip elde edilen önekin sıfatın başına eklenmesiyle elde edilir. Şimdi örnekler üzerinde konuyu pekiştirelim. Şimdi örneklerle konumuzu iyice açıklayalım. Sevgili öğrenciler, şu renkli kısımdaki örneklerden ortadaki bölümlerin olmadığını düşünelim. Bir çarpı atalım buraya. Çarpımızı attık. Peki ne kaldı geriye? Kırmızı elma kaldı. Elma isim oluyor. Nasıl elma? Kırmızı elma. Bakın isme sorulan nasıl sorusu niteleme sıfatını bulduruyor. Nasıl elma? Kırmızı elma. Nasıl gömlek? Temiz gömlek. Nasıl göz? Mavi göz. Nasıl ev? Sıcak ev. Nasıl ev? Boş ev. Gördüğünüz gibi bunlar ne tamlaması oldu arkadaşlar? Sıfat tamlaması oldu ve niteleme sıfatı oldu. Biliyorsunuz ki sıfatın olduğu yerde sıfat tamlaması vardı. Sevgili arkadaşlar, sayfayı temizledim. Notumu tekrar okuyorum. Pekiştirme sıfatları sıfatların ilk ünlüsünün sonuna P R S M ünsüzlerinden biri eklenip elde edilen önekin sıfatın başına eklenmesiyle elde ediliyordu. Bunu zaten size az önce okumuştum. Şimdi kelimelerin ilk ünlüsünün sonu neresi arkadaşlar? Şurada K'nın sonu, yani I'nın sonu, T, E'nin sonu, M derken A'nın sonu, S derken I'nın sonu, boş derken arkadaşlar O'nun sonu. Şimdi arkadaşlar bakın I'nın sonuna K var burada görüyorsunuz. I'nın sonuna ne getirdim? P R S M ünsüzlerinden bir tanesini getirdim. Anlamsal olarak hangisini getirirsiniz? P'yi getirirsiniz. Kıpkırmızı elma. Şimdi kıpkırmızı ne oldu arkadaşlar? Pekiştirme sıfatı oldu. Anlam daha da güçlendi. Yani elma çok kırmızı demek istiyor. Aynı şekilde bakın tertemiz gömlek. Gömleğin çok temiz olduğunu anlatmaya çalışıyor. Yine masmavi göz derken gözün çok mavi, mavinin tonunun çok fazla olduğu anlatılmak isteniyor. Yani anlam pekişiyor arkadaşlar. Sımsıcak ev. Bakın yine aynı şekilde pekiştirme sıfatı var. Bomboş ev derken de yine ne oluyor? Pekiştirme sıfatı yapılmış oluyor. Şimdi ilk örnekte P geldi arkadaşlar. İkinci örnekte R geldi. Üçüncü örnekte S geldi. Dördüncü örnekte M geldi. Yine beşinci örnekte M geldi arkadaşlar. Hocam ben bu bilgiyle karıştırıyorum pekiştirme sıfatlarını diyorsam sen ne yapabilirsin? Şu örnekleri sürekli tekrar ederek aklında tutabilirsin. Sevgili arkadaşlar, örneklerimize devam edelim. Gökyüzü isim, kapkara gökyüzü ifadesindeki kapkara kelimesi pekiştirme sıfatı. P ünsüzü ile yapılmış pekiştirme sıfatı. Mosmor meyve, meyve isim yine bakın S ünsüzü ile yapılmış mosmor meyve, çok mor demek istiyor.
Rengin derecesi artırılmış. Paramparça araba, araba yine isim oluyor arkadaşlar. Bakın M ünsüzü ile yapılmış pekiştirme sıfatı. Sapsarı limon arkadaşlar. Limon isim. P ünsüzü ile yapılmış pekiştirme sıfatı. Sipsivri domates arkadaşlar. Domates isim oluyor. P ünsüzü ile yapılmış pekiştirme sıfatı. Yemyeşil soğan derken yine soğan isim. M ünsüzü ile yapılmış pekiştirme sıfatı. Apaçık hava arkadaşlar. Yine ne olmuş? Hava isim olmuş. P ünsüzü ile yapılmış pekiştirme sıfatı. Arkadaşlar az sonra zaten notta da söyleyeceğim. Aslında pekiştirme sıfatları niteleme sıfatı olarak kullanılıyor. Bunu biraz sonra size zaten açıklayacağım. Şurada bir notum daha var. Bu notta yine pekiştirme sıfatı nasıl yapılabilir? Başka bir yoldan söz ediyorum. Kimi pekiştirme sıfatlarında önek ile sıfat arasına e, a sesleri ile il hecesi girebilir. Değerli arkadaşlar, bu açıklamalar sizin kafanızı karıştırabilir. Bunlar normal şeylerdir. Sizler bu açıklamalara bağlı kalmadan da pekiştirme sıfatlarını, küçültme sıfatlarını rahatlıkla kavrayabilirsiniz. Örnekleri takip etmeniz yeterli. Videoyu dikkatlice izleyin, dinleyin arkadaşlar. Şimdi örneklere başlıyorum. Şu kısma bir bakalım sağ tarafa, sağ kısma bir bakalım önce. Pekiştirme sıfatlarına geçmeden önce. Adam isim, çocuk isim, dağ isim. Nasıl adam? Sağlam adam. Bakın niteleme sıfatı. Çocuk isim, nasıl çocuk? Yalnız çocuk, niteleme sıfatı. Dağ isim, nasıl dağ? Çıplak dağ. Bakın bunlar hep ne oluyor şimdi? Niteleme sıfatı oluyor. Bunlarda herhangi bir pekiştirme anlamı şu anda yok. Sayfayı temizledim. Şimdi arkadaşlar ön ek neresi oluyor? Ön ek. Ön ek dediği arkadaşlar şunlar. Sap, yap ve çır. Bu eklerden sonra işte ünlü uyumuna bağlı olarak E, A ve il hecesi gelebiliyormuş. E, A ünlüsü ile il hecesi gelebiliyormuş. Bakın A ünlüsü geldi burada. Sapasağlam adam. Bunlar birleşik yazılıyor arkadaşlar. Sapasağlam adam. Bakın pekiştirmiş, anlamı kuvvetlendirmiş. Çok sağlam demek istiyor. Veya çocuk diyelim buraya. Çocuk isim. Yapayalnız çocuk. Bakın ne oldu? Anlam pekişti. Pekiştirme sıfatı oldu. Dağ isim. Çırılçıplak dağ arkadaşlar. Yine çırılçıplak kelimesi ne oldu burada? Pekiştirme görevinde kullanıldı. Şurada da yine örnekler var. İki tane. Dağ isim arkadaşlar. Bakın pekiştirme sıfatları birleşik yazılıyor. Nasıl dağ? Çepeçevre dağ. Arkadaşlar nasıl insan? Sırılsıklam insan. Bir notumuz daha var sevgili öğrenciler. Sapasağlam ile sapsağlam, çırçıplak ile çırılçıplak yazımlarının her ikisi de doğrudur demişim. Ayakkabı isim. Bakın sapasağlam ne olmuş? A'lı yazılmış arkadaşlar. Pekiştirme sıfatı var burada. Bu yazım doğru oluyor. Yine bakın sapsağlam demişim arkadaşlar. P ile yapmışım. P ünsüzü ile. Sapsağlam ayakkabı yine ne olmuş? Sapsağlam kelimesiyle ayakkabının anlamı pekiştirilmiş. Bunlar hep ne oluyor? Doğru yazılmış oluyor arkadaşlar ve pekiştirme sıfatı oluyor. Bir uyarımıza devam edelim. Bu uyarıda yine pekiştirme sıfatı nasıl yapılır onu anlatacağım. İkilemeler yardımıyla da pekiştirme sıfatı yapabiliriz. İkilemeler de anlamca kuvvetlendirme görevi üstlendiklerinden sıfat göreviyle kullanılırsa pekiştirme sıfatı olurlar. Yani isimden önce gelecek yine ikilemeler. İnsan isim oluyor bakın. Özel mi özel? Burada özel mi özel ifadesi ne yaptı? Anlamı kuvvetlendirdi. İnsan isminin anlamını kuvvetlendirdi. Çok özel insan demek istiyor. Zaten şurada bir mi soru eki var. Cümleye ne anlamı katıyor? İfadeye pekiştirme anlamı katıyor.
Eğri büğrü yol, bakın arkadaşlar yol isim, eğri büğrü ikileme. Biri anlamlı biri anlamsız kelimeden oluşan ikileme yol ismine pekiştirme anlamı katmış. Yine gürül gürül su derken gürül gürül ikilemesi su ismine pekiştirme anlamı katmış. Büyük mü büyük ev, bakın yine ev isim oluyor. Büyük büyük ikileme oluyor. Aynı kelimenin tekrarı. Yine ev ismine ne yapmış? Pekiştirme anlamı katmış. Yine burada soru eki var mü arkadaşlar. Soru anlamı dışında bir anlam katmış. İfadeye, cümleye pekiştirme anlamı katmış. Bunlar da ne oluyor? Pekiştirme sıfatları oluyor. Küçültme sıfatları diyerek buraya başlık attım. Altına da küçültme sıfatı nedir diye bir soru cümlesi yazdım. Cevap veriyorum. Cik, cek, c, imsi, imtrak eklerini alan sıfatlardır küçültme sıfatları. Demek ki arkadaşlar şu birkaç ek yardımıyla küçültme sıfatı oluşturabileceğim. Yine bu tanımda bir şey dikkatinizi çekmiştir. Bu ekler, bu küçültme ekleri sıfatlara geliyormuş değerli arkadaşlar. Niteleme sıfatlarına gelecek bu ekler. Hemen örnekler üzerinde bu ekleri gösterelim. Minicik kelimesindeki cik, yine sarımtırak kelimesindeki ımtırak, büyücek kelimesindeki cek, irice kelimesindeki c, yeşilimsi kelimesindeki imsi, sarımsı kelimesindeki ımsı, küçültme eki. Bunların olmadıklarını düşünelim. Üzerlerine çarpı atalım. Attık çarpılarımızı ve okuyalım. Bakalım nasıl bir sıfat ortaya çıkacak. El isim oluyor. Nasıl el? Mini el, bakın mini niteleme sıfatı. Diş isim nasıl diş? Sarı diş arkadaşlar. Sarı niteleme sıfatı. Bahçe isim oluyor yine. Nasıl bahçe? Büyük bahçe bakın. Büyük niteleme sıfatı. K sessizi bu ne olmuş burada? Düşmüş. Ünsüz düşmesi var. İri taş arkadaşlar. Taş isim nasıl taş? İri taş niteleme sıfatı. Elbise isim nasıl elbise? Yeşil elbise niteleme sıfatı. Limon isim nasıl limon? Sarı limon. Şimdi de arkadaşlar sayfamızı ne yaptık? Temizledik ve küçültme eklerini okuyalım. Bakalım küçültme sıfatı oluşturabilecek miyiz? Minicik el bakın. Minicik ifadesi ne oldu burada şimdi arkadaşlar? Küçültme sıfatı oldu. Minicik demek küçücük, ufacık anlamına gelir. Yine sarımtırak diş derken diş isim, sarımtırak küçültme sıfatı. Sarımsı demek arkadaşlar. Sarıya yakın demek. Büyüyecek bahçe, bahçe isim, büyüyecek de küçültme sıfatı. Biraz büyük, büyüye yakın demek. İrice taş derken de yine iriye yakın, biraz iri anlamına geliyor. İrice küçültme sıfatı. Yeşilimsi elbise ne demek? Yeşilimsi küçültme sıfatı, elbise isim. Yeşile benzeyen, yeşilimsi, yeşilimtırak, yeşile yakın anlamlarına gelir. Yine sarımsı limon derken sarıya benzeyen, sarıya yakın anlamlarına gelir. Sarımsı kelimesindeki küçültme sıfatı. Değerli arkadaşlar böylece ne yaptık? Küçültme sıfatlarını da işlemiş olduk. Sevgili öğrenciler şimdi de anlama dayalı olarak basitçe küçültme sıfatını anlatalım. Konuyu pekiştirelim. Daha basit bir yoludur bu. İrice taş örneğinden yola çıkalım. İki tane taş çizelim buraya. Kaba taslak. A taşı, B taşı. Peki hangi taş daha büyük, hacimce daha iri? Tabii ki B taşı arkadaşlar. O zaman B taşı ne oluyor? İri taş oluyor. Peki iri taş ne sıfatı? Niteleme sıfatı. Taş isim oluyor arkadaşlar. İsme sorulan nasıl sorusu neyi bulduruyor? Niteleme sıfatını bulduruyor. Peki hangi taş daha küçük? Tabii ki A taşı arkadaşlar. Bakın C küçültme eki gelmiş. Ne olmuş? İrice taş olmuş. İrice taş demek iriye yakın demek. İriye yaklaşık demek arkadaşlar. İrice anlamında küçültme anlamı var.
İrice ifadesi küçültme anlamı taşıdığı için biz zaten ne diyoruz? İriceye küçültme sıfatı diyoruz. Sevgili öğrenci arkadaşlar, videonun başında ben size pekiştirme sıfatları ve küçültme sıfatları aslında niteleme sıfatıdır demiştim. Nasıl mı? Şöyle oluyor. Hem pekiştirme sıfatı hem de küçültme sıfatı aslında niteleme sıfatıdır. Çünkü isimlerin özelliklerini gösterir, anlatırlar. Aynı zamanda isme sorulan nasıl sorusunun cevabıdır. Bunlara niteleme mi, küçültme mi, pekiştirme mi diyeceğimize sorudaki soruluşuna göre karar vereceğiz. Nasıl olacak o iş arkadaşlar? Şöyle olacak. Şimdi örnek cümlelerle konumuzu detaylandıralım. Pespembe elbise giymiş o gün. Elbise isim oluyor arkadaşlar. Bakın nasıl sorusu soralım. Zaten az önce ben küçültme sıfatlarını işlerken nasıl sorusunu sormuştum, hatırlayın. Nasıl elbise? Pespembe elbise. Bakın hem niteleme sıfatı hem pekiştirme sıfatı. Not demişim, bu cümlede pespembe sözcüğü hem niteleme hem de pekiştirme sıfatı adını alır. Zaten elbise isim oluyor. Tekrar söyleyelim. Nasıl elbise? Pembe elbise. Pembe elbise ne sıfatıydı? Niteleme sıfatıydı. Yine not var burada bu örneğe dair. Bu cümlede pembe sözcüğü niteleme sıfatı adını alır. Arkadaşlar sınavlarda sizden ne istiyorlarsa onu sorarlar. Pekiştirme sıfatı mı istiyorlar? Niteleme sıfatı mı istiyorlar? Küçültme sıfatı mı istiyorlar? Sizler soruya göre hareket edersiniz. Şimdi örnek sorular çözelim. Şimdi örnek sorumuza devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde küçültme sıfatı kullanılmamıştır diyor. Üçünde küçültme sıfatı var. Bir tanesinde küçültme sıfatı yok. Küçültme sıfatı da olsa sıfatlar mutlaka isimlerden önce gelir. D seçeneğinden başladım. Küçücük bir çocuk çeşmenin başında ağlıyordu. Çocuk isim oluyor. Peki. Küçük kelimesine cük küçültme eki gelmiş ve küçücük kelimesi küçültme sıfatı olarak kullanılmış. D'de küçültme sıfatı var. Ufacık bir ihmal. İhmal isim. Ufak ismine cık küçültme eki gelmiş. Ufacık kelimesi burada küçültme sıfatı olarak kullanılmış. C'de de küçültme sıfatı var. B'ye bakalım. Bebeğin minicik parmakları. Parmak isim, minik ismine cik küçültme eki gelmiş. Minicik kelimesi burada küçültme sıfatı olarak kullanılmış. A seçeneğine geldim. Demek ki A seçeneği oluyormuş cevap. Bu adacık köye gelen ziyaretçilerin çok ilgisini çekti. Adacık kelimesi burada küçük ada anlamında kullanılmış. Doğru. Küçültme anlamı yok mu hocam diyebilirsiniz. Fakat küçültme sıfatı da olsa sıfatlar mutlaka isimlerden önce gelir. Burada köy ismi var, doğru. Ama ben bu köy ismine nasıl sorusunu soramam ki. Bu adacık köye gelen ziyaretçilerin çok ilgisini çekti derken köy burada yer bildiriyor arkadaşlar. Nasıl köy? Adacık köy olmuyor bakın. Burada adacık kelimesi tek başına isim görevinde kullanılmış. Hatırlayın, sıfatlar tek başlarına isim oluyordu. O zaman adacık kelimesi orada isim görevinde kullanılmış ama küçültme sıfatı görevinde kullanılmamış. Cevap bu nedenle A oluyor. Örnek sorumuzda devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde pekiştirme sıfatı yoktur diyor. Arkadaşlar pekiştirme sıfatı da olsa sıfatlar mutlaka isimlerden önce gelir. Pekiştirme sıfatı da olsa küçültme sıfatı da olsa sıfatlar mutlaka isimlerden önce gelirdi. Şimdi yoktur diyor. Üçünde pekiştirme sıfatı var, birinde pekiştirme sıfatı yok. Adana masmavi gökyüzüne bakıp hayal kuruyordu. Gökyüzü isim oluyor. Şimdi masmavi kelimesi burada pekiştirme sıfatı oluyor. S ünsüzü ile yapılmış bakın. M, P, R ve S ünsüzleri yardımıyla ne yapılırdı? Pekiştirme sıfatları oluşturulurdu, yapılırdı. Mavi gökyüzü bakın niteleme sıfatı, masmavi gökyüzü pekiştirme sıfatı. Esasında ikisi de niteleme sıfatı oluyor. B, çileli bir yolculuktan sonra yemyeşil bir bahçeyle karşılaştı. Bahçe isim bakın, yeşil bahçedesi niteleme sıfatı oluyor. Yemyeşil ifadesi pekiştirme sıfatı M ünsüzü ile yapılmış. Upuzun bir tatil var C'de. Tatil isim. Uzun tatil niteleme sıfatı, upuzun kelimesi pekiştirme anlamı katmış. Pekiştirme anlamı kuvvetlendirme demekti biliyorsunuz. Dereceyi artırıyor. Anlamı daha da kuvvetlendiriyor. Sözü etkili bir şekilde anlatıyoruz biz pekiştirme sıfatları yardımıyla anlatılmak isteyeni daha etkili bir şekilde anlatıyoruz. Bu nedenle zaten pekiştirme sıfatları diyorlar. Bakın P ünsüzü ile yapıldı pekiştirme sıfatı. O zaman A'da, B'de ve C'de pekiştirme sıfatı var. O zaman cevap ne oluyor? Yani pekiştirme sıfatı olmayan cümle hangisi? Denizli. Ama tertemiz kelimesi var burada. Tamam, tertemiz kelimesi pekiştirme anlamı taşıyor. Fakat ben az önce size bir şey söyledim. Sıfatlar mutlaka isimlerden önce gelir dedim. Burada tertemiz kelimesi fiilden önce gelmiş. Fiilden önce geldiği için tertemiz kelimesi burada zarf olarak kullanılmış. Cevap Denizli. Böylece pekiştirme sıfatları ve küçültme sıfatları ile ilgili hazırlamış olduğum videonun sonuna geldim. Sizler kanalıma abone olmayı, videolarımı arkadaş gruplarınızla paylaşmayı, yine videolarımı beğenmeyi ihmal etmeyin diyorum. Ben hepinize hayatta ve sınavlarda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.